Selam hepinize. Bugün Crazy Craft'tayız, biliyorum değişik bir giriş oldu. Uzatmadan başlayacağım. Crazy Craft 1. bölüm ve 6. sezon galiba. 6. sezon. 6. sezonunu çekiyoruz şu an. Bu seride yapamadığım, geçen seride yapamadığım karakterleri yapacağız. Belki geçen seride olan karakterlerden 2-3 tanesini de yaparım. Yani mesela özet geçersek Thor yapmadık, Superman yapmadık, Flash yapmadık. Daha bir sürü yapmadıklarımız var. Onları yapacağız arkadaşlar. Ondan dolayı ben hızlı gelişmek istiyorum. Şöyleliğine daha taşlar da toplanacak. Sonsuzluk taşları. Bunda da sonsuzluk eldivenindeki şeyleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Bunda arkadaşlar direkt ben süper kahraman makinesini bölüm dışı yapmam. Malzemelerini toplarım. İkinci bölümde süper kahraman makinesi gelir. Şimdi direkt kazma yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi hızlı gelişmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar şeyde yeni bir seriye başlayacağım. Pojav Launcher'da. Çok güzel olacak seri. İsmi What? What the heck? Ne burada? Ejder Craft. Ejder Craft'a başlayacağım. Pojav Launcher'da ama düz dünya olarak başlayacağım. Yani ben oradan bir daha girmem ya. 7 tane yeterli. Hatta 2 tane artar bile ya. Şimdi kılıç, bir tane de balta. Evet, direkt buradan gidelim. Ay özlemişim ya Crazy Craft. Hele de şu hırsızları.
Şimdiden 4 level oldu. Yani çok hızlı XP veriyorlar. Şimdi oyunu çok kolay da oynuyorum. Kolay almadım. Niye kolay almadım? Güçsüzüz. Bizi hızlı öldürürler. Zaten attıkları silah çok güçlü. Silah atmıyorlar, mermi. İşte silah çok hasar veriyor. O yüzden şimdilik kolaya vermedim. Çok kolaya verdim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an attıysanız da hepinize çok teşekkür ederim. Ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim. Tıklayalım. Ay, şey damarına geldik biz lan. Tamam, buradan çıkalım çünkü burası fazla uzatır bizi. O yüzden direkt bunu atalım şöyle eline. Olanak olduğu kadar bir yer bulmaya çalışalım. Güzel yatak. Oh, oha ne? Oh, yanımızda düzlük alan varmış. Tamam, çok iyi. Tamam, buraya yerleşiyoruz o zaman. Ay çok güzel yani ya. Hemencik düzlük alan bulmamız. Evet. Burada kaldı. Şimdi devam edelim. Şöyle küçük bir yer yapacağım. Fazla öyle büyük değil. Tamam. <clears throat> Burada kaldık. Ben niye burada kaldık diyorum. Hiç bilmiyorum.
Evin yolunu unutmayalım. Ben bölüm dışı maden yapacağım arkadaşlar. Bize neredeyse 13 tane demir, 13 tane demir, sonra da bir tane de 13 tane demir, 4 tane redstone, bir tane de elmas buldum mu çok iyi. Sıkıntı elmas bulmada ya birazcık. Miner's Dream olsa direkt basar buluruz. Aslında elek modu var, onu da kurabilirim de ama gerek yok ya. Elek moduna hiç. Bu arada görüntü bulanık diyorlar. Evet biliyorum. Yani birazcık şey ettim mi de bayağı istiyor yani 1 GB niye? Şaka yapmıyorum, 1 GB istiyor. Burayı da böyle kapatayım. Bu geçici ev tabii. Evet. Bu geçici ev. Yani hiç böyle ev mi olur demeyin. Geçici ya. Böyle abartmanıza gerek yok şimdi. Oo, ne? Kömür bile yapabiliyor musun? Burada depolayalım kömürlerimizi. Burayı sonradan depo olarak kullanırız belki. Hop, buraya bir tane de şöyle kapı. Çok güzel. Hızlı geliştik. Oluyor. Bugün daha lazım. Koyun, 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 koyun etrafta. Koyun hiç gözükmüyor. Burada da koyun gözükmüyor. Bana koyun lazım acilen. Yatak yapmam lazım çünkü. Koyun lazım. Ha tamam, şurada bir beyazlık gördüm, koyun.
Oo, tamam, bunlardan öldürürüm. Buradan 50 XP toplamamız lazım. Daha güçlü bir şey yapalım. Yani acelesi de yok şeyin arkadaşlar. İsmi neydi? Süper kahraman makinesinin zaten daha o kadar XP toplayamadık. O zaman ben bölüm dışı değil de sonra toplarım. Ama güçlü bir kılıç lazım ya. Ben kendim kılıç yapacağım. Kendim. Powered Iron Sword yapacağım. Yani güçlendirilmiş demir kılıç. Güçlendirme yapımını da şöyle yapacağım. Yani demir yerine demir blok koyacağım. Güçlendirilmiş. Ve hasarı da 20 olacak. 20 fazla abartı. 15 yeterli ya. Elmas kılıcı 20 yaparız. Ha, Kaptan Amerika'yı da yapmadık bak geçen sezon. Değil mi? Kaptan Amerika'yı da bu sezon yapacağız. 7. sezona bayağı uzun aradan sonra başlayacağım. Mjolnir aldığımızda Mjolnir'le çok vururuz. Mjolnir zaten çok vuruyor arkadaşlar. Mesela bak geçen sezon bir de şey yapmadık, Deadpool. Onu da yapabiliriz. Wolverine'i yaptıydık ama geçen sezon.
27, 30. Bunu da şey desem az kalıyor. Sonra da onu da şeyden toplarız arkadaşlar. Ayağım uçtu. Ben bölüm dışı toplarım. Bir 30 olalım. Ama iyi geliştik hızlı bir şekilde. Tamam. Çok iyi. Son 3 adam yeni öldürmem lazım galiba. Bununla birlikte 29. Bunu öldürürsem evet, seni öldürmem lazım. 30 tamam. Fazlanın zararı olmaz arkadaşlar. Önüme geleni öldürürüm yani. Eve gidiyorum. Ama önüme geleni öldür. Mesela çaprazıma geldi, öldüreceğim. Maalesef çaprazıma da gelenleri öldürüyorum. 31. 31'de kalmayalım ya. Tövbe estağfurullah. Oyunun bana yaptığı muameleye bak. Ramazan Ramazan ciddiyim. <laughs> Oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz? Of, kılıç kırıldı. Tamam. Oh sonunda. 32. 50 XP lazım. 50. Bayağı öldürüyorum. Evet. Şöyle bir de yatak craftlayalım. Yatağımızı da şöyle koyup yatalım. Bu bölümü de burada bitirelim. Ayağım var ya uyuştu lan. Ana ayağıma vuruyorum hissetmiyor. Ayağıma vuruyorum hissetmiyorum lan. Abo. Lan nasıl uyuşmuş Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.